Korkular, insanın en eski yol arkadaşlarıdır. Karanlıkta duyulan ayak sesinden, boş bir evde yankılanan fısıltıya kadar. İnsan anlam veremediği her şeyi korkuyla açıklamaya çalışır. Bu korkular zamanla efsanelere dönüşür. Efsaneler, nesilden nesile aktarıldıkça anlatılar haline gelir. Çoğu insan yaşanan cin olaylarını da bu zincirin bir halkası olarak görür. İnsanlar korkularından dolayı uydurmuşlardır der. Ama mesele bu kadar basit değildir. Çünkü her efsane sadece hayal gücünden doğmaz. Bazıları gerçekten yaşananların izlerini taşır. Birinin yaşadığı, gördüğü, hatta bedelini ödeyecek kadar hissettiği bir olay anlatıya dönüşür. Başkalarının hafızasında yer eder. İşte bu yüzden anlattığımız olaylar sadece korkunun ürünü değil, yaşanmışlıklarında gölgesidir. Eskişehir'in sakin bir mahallesinde tek başıma yaşadığım küçük bir apartman dairesi var. Şehrin canlı merkezine uzak, eski bir binanın üçüncü katındayım. Penceremden dışarı baktığımda köhne sokak lambasının aydınlatmaya çalıştığı dar bir sokak görünür. Dairem bir oda, bir salon. Mutfağı salonla bir arada, küçücük ama bana yeten bir yaşam alanı. Bina epey eski olduğundan geceleyin ahşap parkeler kendi kendine gıcırdar, borulardan uğultular gelir. İlk günlerde bu doğal sesleri umursamamıştım. Karşımdaki apartmanların bazı pencerelerinde sarı ışıklar titriyor. Fakat genel olarak mahalle gece olunca sessizliğe gömülüyordu. Gece çöktüğünde ara sıra uzaktan bir tramvay sesi veya mahallenin kedilerinin devirdiği çöp kutularının tıkırtısı işitiliyor, fakat bunlar bile bu ıssızlığı bozacak güçte değil. Uzaklardaki camilerden okunan ezan sesleri duyulduğunda mahalle kısa bir anlığına canlansa da sonra yine kendi içine kapanıyor. Yan dairemde yaşlı bir teyze oturuyor. Alt komşularım ise çocuklu bir aile. Yine de geceler ilerledikçe hissediyorum ki bu evi paylaştığım tek varlık kendi gölgem ve dönüp duran hatıralarım. Bu şehre taşınalı henüz birkaç ay oldu. yirmili yaşların ortasındayım ve üniversiteden mezun olduktan sonra ilk işim için Eskişehir'e geldim. Gündüzleri kalabalık bir ofiste çalışıyorum. Akşam olduğunda ise bu sessiz daireye dönüyorum. Yalnız yaşamaya alışmaya çalışıyorum. Çoğunlukla başarılı oluyorum da. Fakat bazen, özellikle gece yarısına doğru evdeki sessizlik üzerime çökerken içimi tarif edemediğim bir ürperti kaplıyor. Yorucu bir günün sonunda bazen bulaşıkları tezgahta bırakıp yatağa gittiğim oluyor. Sabah hallederim diyerek kendimi avutuyorum. Annem duysa kızar, pis işini yarına bırakma derdi. Ama yorgunluk bazen ağır basıyor. İşte bu küçük tembellik alışkanlığımın beni nasıl bir kabusa sürükleyeceğini bilemezdim.
İlk tuhaf olay, taşındıktan birkaç hafta sonra bir gece yarısı yaşandı. Yorgun bir akşamın ardından makarna yapıp yemiş, bulaşıkları toplamak için kendime zaman tanıyıp kanepeye uzanmıştım. Yemek sırasında içime hafif bir sıkıntı düşmüştü ama yorgunluğa vermiştim. Göz kapaklarımın ağırlığına yenilip bulaşıkları o halde bırakmış ve sonunda odama çekilip uykuya dalmıştım. Kışın ayazında yorganıma sıkıca sarılıp sıcaklığın keyfini çıkararak dalmıştım. Gecenin ilerleyen saatlerinde belki saat ikiyi biraz geçe kulaklarıma keskin bir patırtı doldu. Gözlerimi panikle açtım. Odanın zifiri karanlığında telefonumun saatine baktım. Gece iki on üçü gösteriyordu. Saniyeler içinde zihnim karmakarışık oldu. Uykumu paramparça eden metal ve porselenin çarpışma sesinin ne olabileceğini anlamaya çalışıyordum. Ne olduğunu anlayamadan yataktan fırladım. Kalbim korkuyla göğsüme sığmıyordu. Karanlık koridordan geçip mutfağın ışığını açtığımda yerde kırık bir tabak ve birkaç bardak parçası gördüm. Akşam yemeğinden kalan tabağım tezgahtan düşüp tuzla buz olmuştu. Şaşkınlıkla etrafa bakındım. Mutfak penceresi kapalıydı. İçeri girebilecek bir rüzgar yoktu. Tezgah da dümdüzdü. Tabağın kendi kendine kayıp düşmesi için bir sebep bulmaya çalıştım. Uykulu zihnim belki dengesizce bırakmış olabileceğimi fısıldıyordu. Titreyen ellerle bir süpürge alıp kırıkları temizlemeye başladım. Her cam parçasının toplanmasıyla birlikte aklımdaki huzursuzluk artıyordu. Sessizlik yeniden çökerken içimde tuhaf bir his filizleniyordu. Sanki karanlığın içinde bir çift göz yaptıklarımı izliyordu. Ya gerçekten de beni gören ama benim göremediğim bir şey varsa diye düşündüm. Mideme sancı saplandı. Bunu saçma bulup kendime kızdım. Zira kollarımdaki tüyler hala diken dikendi. Tabak işte, kayıp düşmüş, diye mırıldandım. Yerdeki son kırıntıları da faraşa süpürüp çöpe attım. Ardından tezgahta kalan bardakları tek tek kontrol ederek daha sağlam bir yere dizdim. Bütün ışıkları açık bırakarak odama döndüm. Gecenin bir yarısı kalp çarpıntıları eşliğinde uyumaya çalışırken kendimi sakinleştirmek için telefonumdan bir şarkı açıp dinledim. O geceyi bir kazayla açıklamaya çalışarak sabaha kadar gözlerimi kapamaya uğraştım. Ertesi sabah kendimi ikna etmeye çalışarak işe gittim. Ofiste gözlerimin altında beliren halkaları kapatmak için makyajımı normalden biraz daha özenli yaptım. Gecenin bir yarısında uyanmak ve kalp atışlarım yerinden çıkacakmış gibi hissetmek can sıkıcıydı. Ama kendime bunun sadece talihsiz bir tesadüf olduğunu söyledim. Ama içten içe o mutfakta geçen gecenin izleri tazeydi. Aklıma geldikçe tüylerim diken diken oluyordu.
O gün işten dönünce mutfağa bakışım değişmişti. Tezgahın üzerini düzenli bırakmaya, kirli kapları orada burada bırakmamaya kararlıydım. Akşam yemeğinden sonra çok yorgun olmama rağmen bulaşıkları hemen hallettim. Yine de uykum gelince göz kapaklarımın ağırlığına dayanamadım. Bir fincan çayın yarısı masada kalmıştı. Odama geçtim ve öylece uyuyakalmışım. Gece yarısına doğru hafif bir şıkırtıyla uyandım. Yattığım yerden salondaki masa tarafından gelen belirsiz bir tıkırtı duyuluyordu. Ses sanki kaşık çay tabağına değmiş gibi ince ve çok yakın gelmişti. Nefesimi tutup dinlemeye başladım. Kalp atışlarım kulağımda gürlüyordu. Çok geçmeden ses kesildi. Birkaç dakika hiç kıpırdamadan yattım, gözlerimi karanlıkta gezdirerek. Muhtemelen apartmandan bir ses, diye düşündüm, kendimi rahatlatarak. Tam geri uykuya dalacakken aynı şıkırtı şiddetlendi. Bu kez bardak çatırtısına benzer bir ses eklendi. Artık dayanamayıp yataktan fırladım. Yavaşça, ayaklarımın ucuna basa basa salonla mutfak arasındaki küçük geçidi geçtim. Karanlıkta ilerlerken kalbimin sesini kulaklarımda duyuyordum. Sanki her vuruş evde yankılanıyordu. Evin içi zifiri karanlıktı. Soğuk duvara ellerimi sürerek güç bela elektrik düğmesini buldum ve parmaklarım titreyerek ışığı açtım. Gördüğüm manzara karşısında şaşırıp kaldım. Akşam masada bıraktığım çay fincanımın yeri değişmişti. Normalde masanın ortasında duran bardak kenara yakın duruyordu. İçindeki çayın tamamı dökülmüş ve masa örtüsünün bir ucunu sırılsıklam etmişti. Üstelik sandalyelerden biri de masadan biraz geride sanki biri oturup kalkmış gibi çekilmişti. Işık bir anda her şeyi apaçık ortaya çıkarmıştı ama bunların hiçbirine mantıklı bir açıklama bulamıyordum. Bir an için evde başka birinin olabileceği korkusuyla mutfağa, banyoya koşup baktım. Tüm kapılar kilitli, pencereler sıkı sıkıya kapalıydı. Hırsız olamazdı. Zira içeri girmenin imkanı yoktu. Geri dönüp masaya yaklaştığımda boğazım kurudu. Dizlerimin bağı çözülmüştü. Zor yutkundum. Sanki biri orada oturmuş, çayını içmiş ve aceleyle kalkıp gitmişti. O an içimde tarif edilemez bir korku hissi kabardı. Yutkunup titrek bir sesle boşluğa fısıldadım. Kimse var mı? Cevap yoktu. Sadece evin o boğucu sessizliği ve kalbimin deli gibi atışı. Kendi sesim bile yabancı gelmişti. Bacaklarım geri geri giderek yatak odasına çekildim. Kapıyı sertçe kapattım. Aklımdan koşarak karşı komşumun kapısını çalıp yardım istemek geçti. Fakat gecenin bu saatinde ne diyeceğimi bilemiyordum. Yaşlı teyzeyi korkutmaya çekindim. Hem belki bana inanmaz ya da panikler diye düşündüm.
Çaresiz, titreyerek odama sığındım. O gece, sabaha kadar lambayı söndürmeden dualar okuyarak bekledim. Kulağımı kapının ardına dayayıp en ufak hışırtıyı bile dinledim. Duvar saatinin tik takları bile sanki art niyetle yankılanıyordu. Ter içinde kalmıştım ve zaman geçmek bilmiyordu. Gözümü kırpmak benim için artık uzak bir ihtimaldi. Bu olaydan sonra evimde tuhaf bir varlık olabileceği düşüncesi aklımdan çıkmaz oldu. Birkaç gün her şeyi titizce düzenleyip temizlemeye çabaladım. Sanki dağınıklık yapmazsam benden uzak duracaklardı. Ancak ne yaparsam yapayım, içimdeki huzursuzluk büyüyordu. Gündüzleri iş yerinde dalgınlaşmıştım. İştekiler durumu soruyordu. Yalan bir gülümsemeyle geçiştiriyordum. Oysa içimde fırtınalar kopuyordu. Kendi akıl sağlığımı sorgulamaya başlamıştım. Çaresizlik içinde mantıklı bir açıklama arıyordum. Sonunda birkaç gece boyunca telefonumun kamerasını mutfağa bakan rafa yerleştirip kayda almaya karar verdim. Belki gözümle görmediğim bir şeyi kayıt yakalayabilirdi. Fakat sabahları cesaret edip videoları izlemeye çekiniyordum. Bir yanım hiçbir şey çıkmayacağını umuyor, diğer yanım ya bir hareket yakalarsa diye korkudan titriyordu. Bir gece tam dalmak üzereyken kulaklarım fısıltıya benzer bir şey duydu. Kendi kendime mi hayal ettim? Gerçek miydi emin değilim. Sanki odamın köşesinden adımı biri fısıldamış gibiydi. Öylesine yakından gelmişti ki sıcak bir nefesin enseme değdiğini sandım. Ödüm koptu, yatakta donup kaldım. Çocukken büyüklerimiz masallarda cinlerden bahseder, bizi korkuturlardı. Ben de hiç bu konu üzerine düşünmemiştim. Ama şimdi varlığıyla bile ilgilenmediğim o mahlukların karanlıkta beni izliyor olabileceği fikri iliklerime kadar işledi. Hemen yanı başımdaki telefonu kaptığım gibi annemi aradım. Saat gecenin üçü olmasına rağmen korkudan ağlayarak ona her şeyi anlattım. Annem uyku sersemi ama sesimdeki paniği sezince ciddileşti. Beni sakinleştirmek için Kur'an'dan bildiğim sureleri okumamı söyledi. Telefonda birlikte dua ettik. "Kuzum, hemen kalk abdest al. Üç İhlas bir Fatiha oku. Ayetel Kürsi'yi de unutma," dedi. Sabaha karşı tam ortalık ağarırken abdestimi aldım. Annemin söylediklerini yaparken gözyaşlarım durmuyordu. Annemin sesi bile titriyordu. Bense tek başıma bu karanlık evin içinde büzülmüş oturuyor, duvarlarda gezinen hayali gölgeleri kovmaya çalışıyordum. O gece, annem telefonun ucunda sabaha kadar benimle kaldı.
İçimden ya annem olmasaydı diye geçirdim. Korkudan aklımı kaçıracağımı sanmıştım. Sabah ışıkları görününce biraz olsun rahatladık. Annem, "İstersen babanla sabah ilk otobüse binip gelelim," dedi ama ben şimdilik gerek olmadığını söyledim. Bunun yerine memlekette tanıdığı bir hocayı arayacağını belirtti. "Merak etme, halledeceğiz. Cinleri defetmenin yolunu bilir o hoca," diye teminat verdi. Cin, gözlerimi kapatıp derin nefes aldım. Evin yabancı bir güç tarafından istila edildiği gerçeğine inanmak istemiyordum. Ama artık kaçacak yerim yoktu. "Tamam anne," diyebildim sadece kısık bir sesle. "Ne diyorsan yapacağım." Sabah komşumun kapısını çalmam uzun sürmedi. Yaşlı teyzeyi daha önce birkaç kez görmüştüm. Fakat hiç böyle bir durumda karşısına çıkacağım aklıma gelmezdi. Gözlerimdeki korkuyu ve uykusuzluğu fark edince beni içeri buyur etti. Titrek bir sesle başımdan geçenleri anlattım. Kadıncağızın ağzı şaşkınlıkla açıldı. "Aman yavrum, sen anlatırken benim de tüylerim ürperdi," dedi usulca. "Allah beterinden saklasın yavrum. Bak büyüklerimiz boşuna dememiş. Gece sakın bulaşık bırakma, su dökerken destur de diye." Vakit geçmek bilmezken aklıma mutfağa yerleştirdiğim telefonun gece kaydettiği video geldi. Komşu teyzeye durumu anlatınca, "Bakalım mı beraber?" diye önerdi. İçim ürpererek telefonu çıkardım. Beraber mutfak masasının başına eğilip küçük ekrana gözlerimizi diktik. Saatler boyunca hiçbir hareket yoktu. Görüntü karanlık mutfağımı gösteriyordu. Derken videonun ilerleyen dakikalarında, saat tam üç on iki civarında, sandalyelerden birinin milim milim geriye doğru kaydığını fark ettik. Hiçbir canlı dokunmadan kendi kendine hareket ediyordu. Nefesim kesildi. Komşum Bismillah diyerek elini ağzına götürdü. Bir an için karanlık perdenin ardında dalgalanan silüetimsi bir gölge ilişti gözümüze. Sonra görüntü titreyip flu hale geldi. Ürkmüş halde birbirimize baktık. Bu izlediğimiz şey korkularımı doğrular nitelikteydi. Komşu teyze telaşla telefonu kapattı. "Kapat kızım kapat. Anıp da çağırmayalım şimdi," diye mırıldandı fakat tir tir titriyordu. Artık ikimiz de evde bir şeylerin yolunda gitmediğine emindik. Komşu teyze heyecandan elleri titreyerek yerinden kalktı. "Ben sana bir Türk kahvesi yapayım, yüzümüz yerine gelsin," dedi.
Gidip mutfağa yöneldiğinde ev bir anda sessizliğe gömüldü. Kahve makinesinin cızırtısı uzaktan duyuluyordu ama ben hala o ekrana takılı kalmıştım. Merak, korkunun bile önüne geçmişti. Teyzenin adımlarını duyarak mutfağa gidişini bekledim. Sonra parmaklarım titreyerek telefonu yeniden elime aldım. Videoyu kaldığı yerden oynattım. Ekrandaki görüntü birkaç saniye normaldi. Sonra kameranın görüş alanındaki ışık aniden titredi. Mutfak penceresinin önünden sanki karanlık bir gölge hızla geçti. Gözlerimi kısarak baktım. Görüntüde masa, sandalyeler ve loş mutfak hala görünüyordu. Tam bir şey yokmuş diyecekken video bir kez daha takıldı. Ardından ekranın sağ alt köşesinde bir hareket belirdi. Önce belli belirsiz bir silüet, sonra giderek netleşen bir yüz. Simsiyah bir yüzdü bu. Dudakları belli değildi ama gözleri bembeyazdı. Bomboş ve kupkuru bir parıltıyla kameraya dikilmişti. Sanki göz göze gelmiştik. Nefesim kesildi. Parmaklarım ekranın üstünde dondu. Görüntü bir saniyeliğine takılı kaldı. Sonra ekran tamamen karardı. O an tam arkamda bir ses duydum. İrkilip döndüm. Komşu teyze elinde iki fincanla kapının eşiğinde duruyordu. Gözleri dehşetle açılmıştı. Dudakları titredi. Fincanlardan biri elinden düşüp kırıldı. Bana doğru bir adım attı. Sesi neredeyse nefes kadar kısıktı. "Kapat kızım, o bize bakıyor," dedi. Öğleden sonra annem arayıp hocanın bugün müsait olmadığını, yarın gidebileceğini söyledi. Bu benim için kötü haberdi. O evde bu gece nasıl kalacaktım? Komşumda ya da bir başkasında kalıp onu huzursuz etmek istemediğim için zor da olsa eve geri döndüm. O gece hava bir anda bastırmış, gök gürültüsü şehrin üzerine çökmüştü. Yağmur cama vurmaya başladığında içime tarif edemediğim bir huzursuzluk oturdu. O gece bilinmez bir şekilde mutfaktan yeniden tıkırtılar gelmeye başladı. Önce tabakların hafifçe birbirine çarpan sesi. Sonra masadan sürtünme sesi. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Yatağımın kenarında doğrulup dinledim. Sanki birkaç kişi fısıldaşır gibiydi. Sesler insan sesi değildi. Hırıltıya benzeyen boğuk nefeslerdi. Cesaretimi toplayıp sessizce odanın kapısını araladım. Koridordan süzülen loş ışıkla mutfağa baktığımda kanım dondu. Masamın başında üç karaltı oturuyordu. Boyları biraz kısa, tam olarak insan yapısına benzemeyen, tenleri is lekesi gibi kömür karasıydı. Işığı fark ettiklerinde başlarını bana çevirdiler. Gözleri bembeyaz, körmüş gibi ama içlerinden soluk bir parıltı sızıyordu. Masanın üzerinde bir tabakta kurtlanmış, gri bir yemek vardı. Ve o yaratıklar, o çürümüş yemeği elleriyle karıştırarak yiyor, dişlerinin arasından salyalar akıyordu.
Tırnakları simsiyah ve kanca gibiydi. Görüntü o kadar iğrenç ve tüyler ürperticiydi ki çığlık atmak istedim ama sesim boğazıma düğümlendi. O an içimde sanki bir kapı açıldı ve kulaklarımda yankılanan tiz bir uğultuyla gözlerim karardı. Kendimi yere atıp Ayetel Kürsi'yi okuyabildiğim kadar hızlı okumaya başladım. Oradalar mı değiller mi bakamıyordum. Her ayetle birlikte mutfaktaki uğultu daha da azaldı. Sonra her şey sessizliğe büründü. Sanki biraz önce olanlar hiç yaşanmamış gibiydi. Masaya baktığımda tabak boştu. O gece de bana uyku yoktu. Ertesi gün olduğunda yine işe gidemedim. Öğleye doğru annem arayıp Hoca Efendi'nin yanında olduğunu ve benimle konuşmak istediğini haber verdi. Hoca Efendi, "Evladım, bu anlattıkların kolay yaşanır şeyler değil," diyerek söze başladı. "Yalnız başına çok korkmuşsun, Allah sabır vermiş," dedi. "Bu evde başka bir tuhaflık fark ettin mi önceden? Mesela kötü kokular, ani soğukluklar, gölgeler," diye sordu. Düşününce bazen sanki mutfakta bir karartı görüp yanıldığım anları hatırladım ama emin değilim dedim. Hoca efendi aniden, "Kızım, akşamları bulaşıkları yıkamadan mı bırakıyorsun?" diye sordu. Beklemediğim bu soru karşısında afalladım. Şey, evet, bazen yorgunluktan bırakıyorum, diye itiraf ettim, başımı öne eğerek. Hoca başını sallayarak devam etti. "Cinler pis yerleri sever evladım. Gece bıraktığın kirli tabaklar, yemek artıkları onları çeker. Besmelesiz bırakılan her lokmaya şeytan ortak olur derler. Peygamber Efendimiz de buyurmuştur. Kapların üzerini örtün, besmeleyle kapatın, yoksa cinler nasiplenir, diye ekledi. Temizlik imandandır, boşuna dememişler, diyerek öğüt verdi. Korkma, Allah'a sığın, o her şeyden güçlüdür, diyerek güven verdi. Hoca bir süre sessiz kaldı. Sonra sakin bir ses tonuyla konuşmaya devam etti. Evladım, anlattıklarından anlıyorum ki bu yaşadığın tam anlamıyla bir musallat değil, dedi. Onlar davetsiz misafirler gibidir. Pislik ve düzensizlik onların uğrak yeridir. Ama senin imanına, duana zarar verebilecek kadar kök salmamışlar. Yani bu ev sana ait, onlara değil. Sen tertipli ol, gece bulaşık bırakma. Allah'ın adını evinde eksik etme. Kur'an sesi okunan bir eve ne cin girer, ne şeytan yaklaşır. Mümkünse evde Sure-i Bakara'yı sık sık oku veya dinlet.
Resulullah buyurur ki, Bakara suresi okunan haneye şeytan girmez. Her gün bir miktar Kur'an dinlet, Ayetel Kürsi'yi oku, abdestli gezmeye gayret et. Bunlar seni koruyacaktır, dedi. Yani hocam, tamamen kurtulur muyum, diye sordum çekinerek. O da, evet evladım korkma. Musallat olsaydı seni yalnız bırakmazlardı. Ama Allah seni korumuş. Bu bir uyarı gibiydi. Bundan sonra o kapıyı açık bırakmazsan bir daha gelemezler, dedi. O an ilk kez derin bir nefes aldım. Kalbim sükunet bulmuş, o boğucu ağırlık yerini dinginliğe bırakmıştı. Demek ki benim ihmal ettiğim çayım, yemeğim geceleri davetsiz misafirlerin sofrasına dönüşüyordu. Düşününce parçalar yerine oturuyordu. O gece devrilen tabak, dökülen çay. Hepsi onlar yemeğe geldiklerinde oluşmuştu muhtemelen. Anneannemin köy evinde kış gecelerinde masallar dinlerdik. Bir akşam soba başında fısıltıyla anlattığı hikaye geliyor aklıma. Gençliğinde komşularından bir kadın, mutfakta yiyeceklerin gizemli biçimde azaldığından şikayet edermiş. Her sabah tenceredeki yemeği eksilmiş bulur, çocuklarını suçlarmış. Meğer gece herkes uyuyunca cinler gelip tencereden paylarını alırmış. Bunu duyduğumda kardeşlerimle göz göze gelip gülüşmüştük. Çocuk aklı işte, cinleri korkutucu masal yaratıkları sanırdık. Şimdi ise o masalın gerçekliğini iliklerimde hissediyordum. O geceden sonra bir daha hiçbir ses duymadım. Ne tabak düştü, ne bir fısıltı yankılandı. Her akşam yemeğinden sonra bir tane bile bulaşık bırakmıyor, gece yatmadan önce çay bulaşıklarımı yıkıyordum. Geceleri uyumadan önce Ayetel Kürsi'yi okuyor, evin dört köşesine üfleyerek ışığı kapatıyorum. Yine de bazen gecenin sessizliğinde, rüzgar penceremi titrettiğinde içimden aynı dua yükseliyor. Allah'ım, beni görünmeyenlerin şerrinden koru. O an kalbim sakinleşiyor. Çünkü biliyorum, bir zamanlar kara cinlerin sofrasına dönüşen bu mutfak artık Allah'ın adıyla mühürlü. Ve her sabah güneş doğarken içimden bir ses fısıldanıyor. Besmele ile başlayan hiçbir işte karanlık barınamaz.